What will win in a drag race between the Mitsubishi Evo, Toyota GR Corolla and Subaru Impreza?
Mitsubishi Evo, Toyota GR Corolla ve Subaru Impreza arasındaki drag yarışında hangisi kazanacak?
All of which similar horsepower.
Hepsi de benzer beygir gücüne modifiye edilmiş.
Let's find out by drag racing quarter mile.
Bunu 400 metre drag yarışıyla öğrenelim.
I'm Matt Watson, you're watching Carwow.
Ben Mat Watson ve Carwow'u izliyorsunuz.
Come on, we're on boost.
Ah. Oh, yes! Oh, no! <laughs>
This is so fast! I don't know what you just did there.
Oh, no! Oh, I went from second to fifth!
Well, that's annoying.
Clear victory.
Açık bir zafer. Bu adamlara ne oldu?
Those guys. You guys are losers.
Sizler kaybedenlersiniz.
It's game over.
Oyun bitti.
Clear victory.
Açık bir zafer.
End of the video.
Videonun sonu.
I can't hear you.
Seni duyamıyorum.
My safety belt is going off.
Emniyet kemerim ötüyor. Nick, sana ne oldu?
Nick, what happened to you? You were ahead and then you weren't.
Öndeydin, sonra birden yok oldun. Sayıların 1, 2, 3, 4, 5 yerine 1, 2, 5 olduğunu sanıyordum.
I thought the numbers went 1, 2, 5 instead of 1, 2, 3, 4, 5.
Evet, bu benim hatam.
So, yeah, that's on me.
Yanlış vites değiştirdin.
Incorrect gear change from you. Sam, why did you do so badly?
Peki Sam, sen neden bu kadar kötüydün? Birkaç resmi itirazım var.
Couple of formal protests.
El freni inikken kalkışta çok fazla devir yapamıyorum.
If the handbrake is off, it won't let you do loads of revs on the launch.
Ayrıca el freni inikse yine de tam devir aralığına ulaşamıyorsun.
And it also then, if the handbrake's off, it still doesn't give you full rev range.
Bu konuda büyük bir resmi itirazım var gerçekten.
Just a big formal protest on that, really.
Okay, so I won.
Tamam, yani ben kazandım, siz başarısız oldunuz.
You all failed.
Video burada bitiyor.
That's the end of the video.
Bekleyin çocuklar, hakem geldi. Bundan bu kadar kolay sıyrılamayacaksın Matt. Üçün en iyisi olacak ve sonra biter.
Oh. Okay.
Tamam peki.
Such a convincing victory the first time.
İlk seferinde çok ikna edici bir zafer kazandım.
I'm pretty sure I've got this.
Bunu başaracağıma eminim.
What are you going to do, Sam?
Ne yapacaksın sen? Öncelikle seni yeneceğim ve o kendini beğenmiş küçük mutlu yüzün bunu yapmaya devam edemeyecek.
Smug little happy You didn't win, I lost.
Sen kazanmadın, ben kaybettim.
I'm going to beat you now.
Şimdi seni yeneceğim çünkü çözdüm. Araba bana iyi davranacak.
The car is going to be nice to me.
And what about you then, Nick?
Peki ya sen Nick?
This thing is so quick, and I know in first and second it's going to obliterate me.
Bu araba çok hızlı ve birinci ve ikinci viteslerde seni yok edeceğimi biliyorum. Şimdi üçüncü ve dördüncü vitesleri deneyeceğim ve senin kazanma şansın yok Matt.
So now I'm going to try third and fourth, and there is no way you're going to win that.
Hiç şansın yok.
Not a hope.
Well, let's find out.
Hadi görelim çünkü eminim ki daha da hızlanacağım.
I'm pretty sure I'm only going to get quicker.
Ama önce bu arabaların özelliklerini karşılaştıralım. Evo 9 2 litrelik 4 silindirli bir motora sahip, 406 beygir güç ve 488 Nm torka modifiye edilmiş. GR Corolla ise 1.6 litrelik turboşarjlı 3 silindirli bir motora sahip, 420 beygir güç ve 445 Nm torka modifiye edilmiş. Impreza WRX STI 2.5 litrelik 4 silindirli boxer motora sahip, 413 beygir güç ve 578 Nm torka modifiye edilmiş. Hepsi de 6 vitesli manuel şanzımana sahip ve ağırlıkları yaklaşık 1.5 ton.
Well, I had the Subaru off the line.
Ah.
I don't what's happening behind me.
Arkamda neler olduğu umurumda değil. Evet, sen bundan hoşlanmadı.
Yeah, Sam didn't like that.
Çok hızlı. Devri daha da yükseltmenin bir yolu var mı?
Is there any way to get this higher?
Sam'in bir sorunu var.
Sam has an issue.
Bu yüzden yarışı bıraktık.
Race.
Neler oluyor?
What is going on? Thankfully,
Neyse ki araba bozulmamıştı ama Sam iyi bir kalkış yapmasını engelleyen garip bir sorun keşfetti.
stopping him getting a good launch.
Şimdi debriyaj devrede.
Now the clutch is... Yeah, so if you got the clutch in,
Evet, debriyaj devrede ise bunu yapamazsın.
The number plate is vanished.
Plaka numarası kayıp ama o sadece dikiz aynalarımızda kayboluyor.
In our rear view mirrors.
Ha ha ha.
but if you're not on the clutch,
Ama debriyaj devrede değilse bunu yapabilirsin.
yeah, it's just not off the line.
Evet, sadece kalkış yapamıyor. Sen bence hepimiz sana çok nazik davrandık ve o yarışı iptal ettik.
Sam, I think we're all very kind to you there by bailing on that race.
Ne oldu?
What happened?
Kalkışta 3900 devirden fazla yapmaya çalışıyorum.
I'm trying to get more than 3,900 revs on the launch.
Ve bana izin vermiyor. Eğer debriyajı bırakırsam tüm devirler var.
If I'm off the clutch, all the revs. If I put the clutch on, 3,900.
Debriyaja basarsam sadece 3900.
So it's just going off the line.
Bu yüzden kalkışta hızlanamıyor. Bir çözüm bulman gerekecek değil mi?
Well, you're going to have to figure a workaround, aren't you? Otherwise, this race is between you and Nick, because we were neck and neck at the line there until you bailed.
Aksi takdirde bu yarış benimle Nick arasında geçecek. Çünkü vazgeçene kadar baş başa gidiyorduk. Ama tamam, sana bir şans daha vereceğiz Sam.
Okay, we'll give you one more go, Sam, then no more excuses.
Başka bahane yok ama.
Good start there. Ah!
No hope.
Oh, this is going to be close.
Come on, Scooby!
Oh, this is so fast. Where the hell is Sam?
Oh no! Oh, he's actually going to win!
Oh, yes. Best two out of three.
Üçün en iyisi bu zafer.
That's victory. It's the end.
Son geldi.
Nick?
Nick, bir mazeretin var mı?
Excuses?
No, but I'm just glad Sam is between you and me, and his tinted windows mean I can't see your smug face.
Hayır ama Sam'in seninle benim aramda olması ve onun renkli camları sayesinde senin kendi beğenmiş yüzünü görememem beni mutlu ediyor.
Ha ha ha.
<laughs> Sam, resmi
Sam?
Formal protest.
protesto.
This is really annoying on every front.
Bu her açıdan gerçekten sinir bozucu. Sanırım bunu çözebilirim.
I think I can figure this out.
Bir kez daha istiyorum.
I want one more go.
Olmaz Sam, üçün en iyisiydi.
No way, Sam. Best two out of three. I've won best two out of three.
Ve bunu ben kazandım. Burada oyun bitti.
It's game over.
Hakem konuşuyor. Hayır Matt, 5'in en iyi üçünü yapıyoruz. Bu nihai karar olacak.
<laughs> Right, and this is it, the final race for sure, and I'm definitely going to win.
Ve bu kesin son yarış ve ben kesinlikle kazanacağım. Bekle bir dakika Matt, garip ışıklar var.
Hang on, wait a minute, Matt. I've got some weird lights.
Motor uyarı ışığı yanıyor ve garip bir şekilde hız sabitleyici ışığı yanıp sönüyor.
I've got an engine warning light, a weirdly cruise control light flashing.
Bekle, kapatıp tekrar açacağım.
Hang on, I'm going to turn it off and on again.
Oh,
Ah, motorun çalışmasını beklemeliyim. Güzel anahtarlık.
Nice key ring.
Hadi Nick.
Nick? Are you happy, Nick?
Mutlu musun Nick?
No, same problems as before.
Hayır, öncekiyle aynı sorunlar. Motor uyarı ışıkları hala var ve cruise kontrolü de yanıyor.
Engine warning light still on. Cruise control light still flashing.
Bu iyi değil.
That's not good.
Do you need to go round and quick check the By the way, huge thanks to these guys for lending us these cars today.
Sahibine hızlıca bir uğraman gerekiyor mu? Bu arada bugün bize bu arabaları ödünç veren bu arkadaşlara çok teşekkürler. Minnettarız.
Appreciate it. Oh, Sam.
Aa, bu Sam.
Yes, Sam.
Evet Sam
<laughs> That barking you won't talk.
Evet Sam, o durmak. <laughs> O durmak bilmeyen sesler. Konuşmak ister misin? Bu gece yatağına yattığın zaman gözlerini kapatacaksın ve tek duyacağın şey bu olacak.
You're going to lie in your bed tonight, shut your eyes, and that's all you're going to hear.
Bu çok sinir bozucu.
It is so annoying.
Özellikle de kazanamadığım zaman bu sadece beni cezalandırmak gibi yani.
Especially when I can't win as well, it's just punishing me.
Well, it looks like Nick might not be able to win as well.
Görünüşe göre Nick de kazanamayacak.
He's having to check out an issue on his car.
Arabasındaki bir sorunu kontrol etmesi gerekiyor. Nick'in sorunları umurumda değil.
I don't issues.
Evet, elimizde olan tek şey arabayı iki kez çalıştırmış olmamız.
Yeah, so what we've got is we've just run the car twice.
Matt, try workaround.
Şimdi bir şey deneyeceğim. Sanırım bir çözüm buldum.
That seemed like a workaround to me.
Bu bana bir çözüm gibi geldi.
Oh my goodness.
Aman tanrım. Evet, sanırım işe yarayabilir.
Something. Formal protest.
Resmi protesto, bir tur daha denemem lazım.
I need another go.
Bir tur daha gireceğiz zaten.
Well, you've got another go.
5 turdan en iyisi, hakem kararını verdi.
Best two out of five. The umpire's called it, so you're on.
Yani sen varsın.
Whether Nick's on as well, because I think he's broken his car.
Önemli olan Nick var mı yok mu? Çünkü arabasını bozmuş galiba. Kötü yönetim.
That is.
Nick, pozisyonuna geri dönüyorsun.
So, Nick, you're getting back into position. Are you happy now?
Mutlu musun? Araban tamir edildi mi?
Is your car fixed?
No. So we spoke to the owner.
Hayır, sahibiyle konuştuk. Motor uyarı ışığını kapatabildiğimiz takdirde yarışmamızın sıkıntı olmayacağını söyledi.
He said that he's happy for us to run as long as we can get rid of the engine warning light.
Bunun bir sorun olduğunu düşünmüyor ama ışık yanarsa araba düşük güçte çalışacak demektir.
He doesn't think it's a problem, but if that comes on, it means the car's only going to run in low power limp mode, so there's no point.
Yani bir anlamı kalmaz. 10 dakika boyunca aküyü çıkarabilirsek bu sorunu çözebilirmiş ve motor uyarı ışığı tekrar yanmazsa yarışa devam edebilirmişiz.
We'll be good to go, but until then, it looks like it's game over.
Ama o zamana kadar oyun bitti gibi görünüyor. Aküyü çıkarıp biraz beklemek ister misin?
So do you want to disconnect the battery and wait for a bit?
Sanırım bunu yapmak zorundayız değil mi?
Probably have to, right?
Evet, katılıyorum.
Yep, I agree. There's literally nothing else I can do, so we'll go and do that now and hope it fixes everything.
Yapabileceğim başka bir şey yok. Şu anda bunu deneyeceğiz ve her şeyin düzelmesini umacağız. Modifiye arabaları işte.
Oh, Sam. Do you just hold down your radio button just so we share in your pain?
Sam, acını paylaşmak için telsiz düğmesini basılı mı tutuyorsun sen?
As soon as I speak, it stops.
Konuşmaya başladığımda ses kesiliyor. Hareket etmeye başladığımda ise tekrar başlıyor.
And as soon as I start moving, it'll go again.
Right, everyone out the cars.
Tamam, herkes arabalardan çıksın.
Nick, I have a wizard
Nick, takman gereken bir kablo var. Eğer benim kablomu takmamı istersen
woo.
You can plug your wizardry woo into whatever you like.
kablonu istediğin yere takabilirsin.
And after a few minutes, they managed to find Which meant
Ve birkaç dakika sonra sorunun kaynağını bulmayı başardılar. Bu da Subaru'nun yarışa geri döndüğü anlamına geliyordu.
race. Nick, have you fixed your car?
Nick, arabanı tamir ettin mi?
I have fixed my car.
Sam sihirli oyuncağını benim deliğime taktı ve
Sam plugged his magic toy into my hole.
basıncı boşalttık.
Pressure, the manifold air pressure fault code.
Manifold hava basıncı arıza kodu gitti. Şimdi tekrar mükemmel çalışıyorum. Yani biraz daha hızlı olabilirsin.
So you quicker. Okay, go ahead.
Tamam ve sen de arabayı çalıştırmanın yeni bir yolunu bulduğunu düşünüyorsun.
New way to launch your car. I thought I had it in the bag, but then the umpire screwed up my plan.
Ben bunu başardığımı sanıyordum ama sonra hakem planımı bozdu.
So best three out of five.
O zaman 5 maçın 3'ünü kazanan kazanır.
I'm not so confident now.
Artık pek emin değilim. Ne olacak?
What's going to happen?
That Subaru's off so fast.
Whoa! Wow, it's quick now.
How did he get off so fast? I didn't have a great launch there. Typical! Damn it!
Oh, <laughs> I cannot believe it.
Ah!
Oh, no.
He said, what's...
Bekle, onu yakaladım.
Was he just toying with the line?
Çizgiyi geçerken benimle oyun mu oynuyordun?
What was that about?
O neydi öyle?
First off, Nicholas absolutely destroyed me.
Öncelikle Nicholas beni tamamen mahvetti. Ama garip olan şey, çizgiden önce geri mi çekildin yoksa motor uyarı ışığın tekrar yandı ve gücünü mü kaybettin?
Maybe the second thing?
İkincisi olabilir.
Yeah, absolutely the second thing.
Evet, kesinlikle ikincisi.
My light went back on, but it was astonishingly quick before it reappeared.
Işığım tekrar yandı ama bu şey tamir öncesinden şaşırtıcı derecede hızlıydı.
Okay, Sam?
Tamam Sam.
The car knew what I was about to do and figured out my workaround and said, no, you're not doing it.
Araba ne yapmaya çalıştığımı anladı, çözümümü çözdü ve hayır bunu yapamazsın dedi. Yani hayır, hala çizgide 3900 RPM'im var ve bu hiçbir işe yaramadı.
So no, I still only had 3,900 RPM off the line, and it just doesn't do anything.
Okay, but now me, Nick.
Tamam, yani o araba devre dışı ama şimdi bu seninle benim aramda Nick.
Are you going to reset your computer again, and then we'll go again, and it's one If you still have your light on, we have to race, and then bad luck, mate.
Bilgisayarını tekrar sıfırlayacak mısın ve sonra tekrar deneyeceğiz. Ve bir sayı sana, iki sayı bana. Hala ışığın yanıyorsa yarışmalıyız ve sonra... Yani şanssızlık dostlar. Ah tanrım Sam, seni tekrar takman gerekebilir.
Oh, goodness me, Sam, I might need to insert again.
No, if I'm struggling with this noise and this 3,000 revs, you can drive with your light on.
Hayır, bu ses ve 3000 devirle uğraşıyorsam ışığın yanık olarak sürebilirsin. Evet ama ışığım söndüğünde Matt'i yenebilirim.
Yeah, but I that my light turned on.
Onun kazanmasını istemezsin değil mi?
You don't want it to win, do you?
That's a fair point.
Haklısın, kabul edildi. Resmi itiraz kabul edildi.
Accepted. Formal protest accepted. I couldn't find your hole last time.
Geçen sefer deliğini bulamadım yani istersen endişelenme, ben yapabilirim.
Oh, so if you want, yeah, okay. You plug me into a hole and then I'll do the rest.
Evet tamam, beni deliğine tak ve gerisini ben hallederim.
We absolutely look like
Kesinlikle Subaru'yu düzenli olarak tamir eden iki kişi gibi görünüyoruz.
This is <laughs>
Bizim işimiz tam olarak bu. Bu bizim uzmanlık alanımız.
our genre.
<laughs>
Oh, control module performance.
Aa, kontrol modülü performansı.
That's new.
Bu yeni.
That is new.
Bu yeni.
Yeah, we've inherited something new.
Evet, yeni bir şey miras aldık.
Glue code.
Kodları sil.
<laughs>
That plug of yours.
Bu senin mi?
It's incredible, isn't it?
İnanılmaz, bu bir fiş değil mi?
Yeah.
Evet. İnsanlar neden sanayiye gidiyor bilmiyorum.
I don't know why people go to garages.
Tek yapmanız gereken bunu takmak ve tamir ediyor. Arabayı tamir ettin mi Nick?
You fix your car then, Nick?
Yeah, we're getting really good at this.
Evet, bu işte gerçekten iyi oluyoruz.
Yeah,
Evet, tamir edildi ve seni yok etmeye hazırız.
destroy you.
Bekle, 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 bekle.
Wait, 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 wait.
Bak, drag yarışı saçmalık.
Drag racing is nonsense.
Asıl önemli olan şey de kazanacağım.
I'm going to win on what actually matters. Noise.
Seste, dinle. Bunu dinle.
Listen. Listen to this.
Ben kazandım. Evet, vites takılı değilken motoru çalışabilmen güzel.
Here. <laughs> Mine sounds better than that, though.
Ama benimki daha iyi ses çıkarıyor.
Listen to this.
Bunu dinle.
This is the best sounding car here.
Bu buradaki en iyi ses çıkaran araba. Hayır.
No!
Evet. Hayır.
No!
Evet.
Yes.
Hayır.
No!
Evet, evet öyle. En iyisi bu yani, değil mi?
Yes, it is the best, isn't it?
Bir profesyoneli dinleyin bence.
To a professional.
Hiç etkilenmedim.
I'm
Ben hiç etkilenmedim.
I'm massively underwhelmed.
Anyway, I'm going to win the drag race.
Her neyse, drag yarışını kazanacağım. Sadece bir tane daha kazanmam lazım ve bitti.
I only need to win one more, and it's over because it's 5 more.
Çünkü 4 maçın en iyisi. Aa hayır, 5 maçın en iyisi.
3 out of 5.
Matematiği bile yapamıyorum ama neyse, anladınız siz.
Look at all the wheel spin as well. We're on, we're on, we're on, we're on.
No! Oh, no, no!
I think it's got a blooming engine warning light, but who cares?
Oh, no!
That's my best launch yet, and I'm taking it. Woo! Yeppa! Nick, quick question.
Nick, hızlı bir soru. Motor uyarı ışığı yanıyor mu yanmıyor mu?
Engine warning light, yes or no?
Evet, büyük harfle.
Yes, with a capital.
Neden bu benim başıma geliyor ki?
Why is this happening to me?
<laughs> Berbat bir kalkış Sam.
Cut lock. Sam?
Yeah. Oh, here we go. Well, hold this open.
Evet, işte başlıyoruz. Bekle, bunu açık tutacağım.
Here it comes. It builds. Here it comes.
İşte geliyor, güçleniyor, işte geliyor.
I'm not even moving.
Ben hareket bile etmiyorum, işte geliyor.
Here it comes.
Aa, yine gitti. Şimdi benimle dalga geçiyor herhalde.
It's gone away again. It's teasing me now. Anyway, yeah, I can't win that.
Her neyse, evet, bunu kazanamam.
Okay, so this is this.
Tamam, öyleyse zafer bu.
No information from the umpire.
Hakemden bilgi yok.
It's game over.
Oyun bitti. Ama zamanlar neydi?
The times. Well, the Mitsubishi the second quarter mile in 13.3 seconds.
Mitsubishi kazandı. 400 metreyi 13.3 saniyede tamamladı.
The Subaru took 14.7 seconds and the Toyota last, crossing the line in 15.2 seconds.
Subaru 14.7 saniyede ve Toyota sonuncu oldu. 15.2 saniyede çizgiyi geçti.
To be fair, the Subaru was running without a code.
Adil olmak gerekirse Subaru tam kod olmadan çalışırken en iyi zamanı 13.4 saniyeydi.
Its best time was 13.4 seconds.
Bak Matt, tamam.
Look, Matt, right.
Evet. Peki.
Yes, fine. You beat me off the line again because I have a problem.
Yine beni geçtin çünkü benim bir sorunum var.
If you're so confident, let's have a first gear roll in and we'll see who can win.
Eğer bu kadar eminsen birinci viteste yarışalım ve kim kazanacak görelim. Hadi yapalım, bence bu kazanacak ve Nick'in arabasını sıfırlamasını beklememiz gerekiyor.
Let's do it. I and he needs to wait for Nick to reset his car.
I don't know if running this car.
Bu arabayı çalıştırmaya devam etmeli miyiz bilmiyorum. Her seferinde oluyor. Yüksek devirlerde çok yüksek güç elde ediyorum ve geçen seferde başka bir kod vardı değil mi Sam?
It's happening every time I get into really high boost, high rev, and there was another code last time, wasn't there, Sam? I don't want to be adding to the problems pile.
Sorun yığınına yenilerini eklemek istemiyorum.
Okay, you're out of it.
Tamam, sen çıkıyorsun.
Come on then.
Hadi o zaman, hadi. Hadi Sam.
Come on then, Sam.
Sen ve ben rolling'de.
Roll on. Oh, lag, lag, lag. We're on.
Come on! No!
Oh, it's close, this is. Not anymore, this is faster. Wow, this is so good, this car.
Where's his 400 horsepower?
Resmi protesto.
Oh, what?
Ah ne? Ne hakkında, kaybetmek mi?
About what?
Hayır, senin araban benimkinden daha hızlı. Bu adil değil. İkisi de 400 beygir gücünde.
They've both got 400 horsepower. What is going on?
Neler oluyor?
I reckon got more.
Bahse girerim bunun daha fazlası var. Daha hızlı gibi geliyor.
Got more.
Daha hızlı gibi görünüyor, evet.
Got more.
Tamam, yapmak istediğin başka bir meydan okuma var mı?
Right, is there any other challenge you would like to do?
İkinci viteste 80'e çıkalım.
Let's go 50 in second.
Wait, 50.
Bekle, ne? İkinci viteste 80'e çıkıp çıkamayacağını bir kontrol edeyim.
50 in second.
600 beygir gücündeki arabanla.
I'm almost at the rev limit.
Neredeyse devir sınırına ulaştım.
So you can go 50 in second and I'll go 50 in third.
Sen ikinci viteste 80'e çık. Ben de üçüncü viteste 80'e çıkacağım.
<laughs> If I beat that.
Eğer onu geçersen bu utanç verici olur.
Embarrassing. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1, başla.
Is he in second?
Come on! No! Monica!
I'm even granny shifting here.
Not double clutching like you should.
Wait, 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 wait.
Dur, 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 dur.
Were you in second gear?
İkinci viteste miydin? Evet efendim.
Yes, sir.
Okay, again, I'll be fourth.
Tamam, tekrar yapalım. Ben dördüncü viteste olacağım. Tamam, şimdi o ikinci vitesteyken dördüncü viteste onu geçip geçemeyeceğimi göreceğiz.
Right, now we're going to see if I can beat you in fourth gear.
Hey Matt, Nick'in seninle arabayı binmesini istiyorum ve viteslerini o değiştirecek. Ne?
What? Oh, no, this is getting trickier now.
Hayır, bu şimdi daha zor olacak. Resmi protesto.
Formal protest.
What?
Ne? Neden daha fazla ağırlık ve başka birinin vites değiştirmesine itiraz mı ediyorsun?
Why are you protesting about more weight? Someone else changing gears?
Yani nasıl olabilir bu? Neye itiraz etmek istiyorsun?
How is it? What? What do you want to protest about?
You can't multitask, and I think these conditions and extra weight might help the traction.
Çoklu görev yapamazsın ve bence bu koşullarda ekstra ağırlık çekişe yardımcı olacaktır. Ah, kapa çeneni. Tamam Nick.
Right, Nick, take hold of my knob.
Kolumu tut.
Oh. Oh,
Muz mu kokuyorsun?
You smell a banana.
Öyle mi?
Have you had a banana?
Muz mu yedin?
that's... No.
Hayır. Tamam, debriyaja bastığında bir şey söylemeni istiyorum.
All right, I'm going to need you to shout something when you put the clutch in.
Değiştir diyelim mi?
So we'll say change.
Change.
Değiştir, tamam. Tamam, bana biraz baskı yap.
So you just give me a bit of pressure, and then you
Yep.
Sonra ben değiştir dediğimde ben oldukça hızlı yapacağım.
when I say change, hopefully we won't grind the gears.
Umarım vitesleri aşındırmayız.
Yeah.
Quick formal protest.
Hızlı bir resmi itiraz. Bunun kilometre cinsinden olduğunu fark etmemiştim.
I didn't realize this is in kilometers, so I know we said 50, but I hereby declaring that it will now be 40.
Biliyorum 80 demiştik ama şimdi 60 olmasını beyan ediyorum. Çok teşekkürler, devam edin.
Thank you so much. Carry on.
Dinle, basit matematik yapamaman benim suçum değil, tamam mı?
Listen, it's not my fault. Right, no.
Şimdi saatte 50 mil hızla devam edeceğiz çünkü şimdiye kadar öyle yaptık.
Do so bad luck, mate.
Şanslısın dostum.
I've got
Arabada Nick var, zaten dezavantajlı durumdayım. Muz kokuyor. Matt, Sam sana ne diyorsa onu yapacaksın. Bu yeni hakemi sevmedim ve bu iyi bir fikir değil.
I don't It's not a good idea. I'm not enjoying this at all.
Hiç hoşuma gitmedi.
Here we go. Come on then.
Başlıyoruz, hadi bakalım.
No excuses.
Mazeret yok ama şüphesiz bir tane olacak.
Well, no doubt. Yeah, you change it.
Aa, evet, sen değiştiriyorsun.
Sorry.
Üzgünüm, değiştir.
Change. Change.
Değiştir. Değiştir.
Change. Right.
Tamam.
3, 2, 1, go.
3, 2, 1, başla.
Come on.
Oh, no!
Ooh, torque steer. Come on!
Change.
Come on! Come on now! No!
Come on! What's going on here? Come on, come on! It's on your change now, Nick. Change.
Yes! <laughs> Come on, no!
Yes.
Oh, yes.
You are
Sen bir eziksin. Ama daha yakındı, değil mi? Ben 4'teydim, sen 2'deydin. Ben turbo gecikme bölgesindeydim. Nick'le arabadaydım yani. Kaç kilosun sen? Yaklaşık 85 kilo. 85 kilo. Muz kokuyor ve vites değiştiriyor. Tamam, fren testi. Neden fren testi diyorum ki, onları hep kaybederim. Yoksa bu sefer kaybedecek miyim acaba? Arabada ek ağırlık için kalmak ister misin?
Evet.
Seni yeneceğim fren testinde ilk kez. Evet, aferin.
Yeah, well done.
Daha hızlı araba yarışı kazandı.
Fastest car won the race. Bravo.
Tabii ki öyle. Her zaman öyle olur. Bilmiyorum. Ama aynı güçteler ha, bilemiyorum. Ne? O yani bu doğru değil. Orada ne oldu bilmiyorum. Öncelikle 160'a en sonunda ulaştım. Bu resmi bir itiraz ama ben kazandım.
At the very end, that was a formal protest, but I won, so I'm not going to enforce it.
Bu yüzden bunu uygulamayacağım. İkincisi çok öndesin. Bu ilgili herkes için utanç verici.
Second of all, so far ahead, that's embarrassing for everybody involved.
Dürüst olalım, bu biraz karışık bir durumda. O yüzden üçün en iyi ikisini yapacağız. Nick, sen Sam'in arabasına geçeceksin. Evet, hoşça kal. Ha, tamam, ben gidiyorum, tamam. O muz kokusunun tadını çıkarabilirsin. Seni arabama alıp Matt'i ekstra ağırlıkla yenmekten mutluluk duyarım.
I'm happy to take my car and beat Matt with the extra weight because that's going to be super embarrassing.
Çünkü bu çok utanç verici olacak. Bugün hakem ilk kez benim lehime karar verdi.
It's the first time that the umpire has chosen in my favour today. So maybe it's not such a bad idea to have an umpire.
Belki de bir hakeme sahip olmak o kadar da kötü bir fikir değildir.
Come on!
ABS tamamıyla vardı. Kaybettim. O kadar da kötü değil ama yine de harika değil.
Not so bad, not great.
Sence Nick muz kokuyor mu? Bekle. Muz kokmuyor ama bitkimsi kokuyor.
I'm not getting banana, Matt, but I am getting plantain.
Dinleyin, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bazı videoları izlemek istiyorsanız video pencerelerine tıklayın.
Huge thanks to the guys
Bize bu arabaları ödünç veren arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Harikaydılar, çok eğlenceliydi.
these cars caught my Everything else with drag race just.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.